altmış yaşından sonra aynaya baktığınızda eskisi gibi güçlü hissetmediğinizi, merdiven çıkarken zorlandığınızı veya torunlarınızı kucaklarken bile yorulduğunuzu fark ediyor musunuz? Belki de bu durum sizi üzüyor, endişelendiriyor ve acaba bu yaşlılığın kaçınılmaz bir parçası mı o diye düşünüyorsunuz. Pek çok kişi bu hissi yaşar. Kas kaybının ve zayıflamanın yaşlılığın doğal bir sonucu olduğuna inanır. Ancak size şunu söylemeliyim ki, bu kaçınılmaz bir kader değil. Aslında mutfağınızda gizli duran, belki de şu an aklınıza bile gelmeyen, çok basit bir gıdayla bu gidişatı tersine çevirebilir. Kaslarınızı yeniden inşa edebilir ve altmış yaşından sonra bile kendinizi çok daha güçlü hissedebilirsiniz. Bu videoda sizi şaşırtacak bu mucizevi gıdayı ve kaslarınızı güçlendirmek, enerjinizi artırmak ve genel sağlığınızı iyileştirmek için uygulayabileceğiniz birkaç basit pratik adımı konuşacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var ve bu bilgiler hayatınızın kalitesini gerçekten değiştirebilir. Peki, bu mucizevi gıda neymiş gelin birlikte bakalım. Yıllarca kas inşası denince aklımıza hemen yumurta, et ve süt ürünleri gelirdi, değil mi? Bunlar elbette harika protein kaynakları. Ama ya size hem ekonomik, hem kolay ulaşılabilir, hem de kolesterol endişesi olmadan kaslarınızı güçlendirebilecek bir bakliyattan bahsetsem? Evet, doğru duydunuz. Bahsettiğim gıda, nohut. Belki şimdi şaşırıyorsunuzdur. Nohut mu yumurtanın yerini nasıl tutabilir diye. Ancak nohut, özellikle altmış yaş üstü kişiler için inanılmaz bir protein ve besin deposu. Birçok kişi yumurta tüketiminde kolesterol nedeniyle kısıtlamaya gitmek durumunda kalırken, nohut, bitkisel proteinden zengin, lif dolu ve sağlığınıza pek çok yönden faydalı bir alternatif sunuyor. Nohutun faydalarına biraz daha yakından bakalım. İlk olarak protein içeriği, kaslarımızın temel yapı taşı proteindir. Yaş ilerledikçe kas kaybı hızlanır ve buna sarkopeni diyoruz. Bunu önlemenin en etkili yollarından biri yeterli protein almaktır. Nohut, bitkisel bazlı olmasına rağmen yüksek kaliteli bir protein kaynağıdır. Bir porsiyon nohut, ortalama bir yumurtadan bile daha fazla protein içerebilir. Üstelik vücudunuzun kasları onarması ve yeni kas dokusu oluşturması için ihtiyaç duyduğu tüm temel amino asitleri barındırır. Bu da onu sadece vejetaryenler için değil, herkes için harika bir seçenek haline getiriyor. Nohut sadece proteinle kalmıyor. Aynı zamanda lif açısından da inanılmaz zengin.
Lif, sindirim sistemimizin düzenli çalışması için hayati önem taşır. Yaşlandıkça sindirim sorunları, özellikle kabızlık yaygınlaşabiliyor. Nohutun içerdiği çözünür ve çözünmez lifler bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önler ve bağırsak sağlığını destekler. Sağlıklı bir sindirim sistemi, yediğimiz besinlerden aldığımız tüm o değerli vitamin ve mineralleri daha iyi emmemiz anlamına gelir. Bu da genel sağlığımız ve enerji seviyemiz için kritik öneme sahiptir. Düşünsenize, mideniz ve bağırsaklarınız rahat çalıştığında gün içinde kendinizi ne kadar hafif ve enerjik hissedersiniz. Ayrıca nohut, kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olur. Lif içeriği sayesinde kan şekerinin ani yükselişlerini önler. Bu da özellikle diyabet riski taşıyan veya diyabetli kişiler için çok değerli bir özelliktir. Kan şekerindeki dalgalanmalar enerji düşüklüğüne, yorgunluğa ve hatta ani açlık krizlerine yol açabilir. Nohut tüketimiyle bu dalgalanmaları kontrol altına alarak gün boyu daha istikrarlı bir enerji seviyesi sağlayabilirsiniz. Peki nohutu günlük beslenmenize nasıl dahil edeceksiniz? Türk mutfağında nohut zaten çok sevilen bir bakliyat. Kuru fasulye yemeği gibi nohut yemeği de en sevilen geleneksel lezzetlerimizden. Haftada iki üç kez nohut yemeği yapmak hem doyurucu hem de besleyici bir öğün sağlar. Pilavınızın yanına ekleyebilir, salatalarınıza katabilir, hatta çorbalarınıza lezzet ve besin değeri katmak için kullanabilirsiniz. Haşlanmış nohutu biraz zeytinyağı, tuz, pul biber ve kimyon ile karıştırıp fırında veya tavada hafifçe kavurarak harika bir ara öğün atıştırmalığı yapabilirsiniz. Böylece cips gibi sağlıksız alternatiflerden uzak durmuş olursunuz. Humus da nohutun lezzetli ve çok yönlü bir kullanım şeklidir. Kahvaltıda, ara öğünlerde veya yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Nohutu beslenmenize katmak için sayısız lezzetli yol var. Önemli olan düzenli olarak tüketmek ve bu mucizevi bakliyatın faydalarından yararlanmak. Ancak kas inşası sadece yediğimizle bitmiyor. Değil mi? Güçlenmek için sadece beslenmeye odaklanmak yeterli olmaz. Vücudumuzu hareket ettirmeye de ihtiyacımız var. Nohutun gücünü keşfettik. Şimdi sıra bu kasları gerçekten harekete geçirmekte. Gelelim ikinci önemli alışkanlığımıza.
Güç antrenmanı. Ben bu yaştan sonra spor mu yapacağım dediğinizi duyar gibiyim. Ama endişelenmeyin. Burada bahsettiğimiz şey ağır ağırlıklar kaldırmak ya da maraton koşmak değil. Aksine, yaşınıza ve fiziksel durumunuza uygun, evde rahatlıkla yapabileceğiniz basit hareketler, yaşlandıkça kas kütlemizin doğal olarak azaldığını biliyoruz. Buna sarkopeni denir ve bu sadece kasların zayıflaması değil. Aynı zamanda denge kaybı, düşme riski ve genel yaşam kalitesinde düşüş anlamına gelir. Güç antrenmanı işte tam da burada devreye giriyor. Kaslarınızı kullanarak, onlara hafif bir direnç uygulayarak, kas liflerinin yeniden yapılanmasını ve güçlenmesini tetiklersiniz. Peki, evde ne tür güç antrenmanları yapabilirsiniz? En basitinden bir sandalyeden kalkıp oturma egzersizi, günde on on beş tekrarla başlayın. Yavaş yavaş artırın. Bu. Bacak ve kalça kaslarınızı güçlendirerek yürümenizi, merdiven çıkmanızı ve hatta otobüse binmenizi kolaylaştırır. Duvar şınavı da üst vücut ve kol kaslarınızı güçlendirmek için harikadır. Duvara yaslanın. Ellerinizi omuz genişliğinde açın ve yavaşça dirseklerinizi bükerek duvara doğru eğilin. Sonra tekrar itin. Bu hareketler kaslarınızı çalıştırırken eklemlerinize fazla yük bindirmez. Küçük su şişeleri veya hafif dumbbell'larla kol kaldırma. Omuz ve kol kaslarınızı güçlendirir. Market poşetlerini taşımayı veya eşyaları raflara yerleştirmeyi kolaylaştırır. Unutmayın, önemli olan düzenlilik ve hareketi doğru formda yapmaya özen göstermektir. Haftada iki veya üç kez. on beş yirmi dakikalık bu tip basit güç antrenmanları bile inanılmaz fark yaratır. Kendinize acı çektirmeden yavaşça başlayın ve zamanla vücudunuzun ne kadar güçlendiğine inanamayacaksınız. Kaslarınız güçlendikçe kendinize olan güveniniz de artacak ve günlük işlerinizi çok daha kolay yapabildiğinizi göreceksiniz. Şimdi gelelim üçüncü önemli noktaya. Yeterli su tüketimi. Bu basit ama çoğu zaman göz ardı edilen alışkanlık. Kas sağlığınız ve genel enerjiniz için hayati önem taşır. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımızın yaklaşık yüzde yetmiş beşi sudur. Yeterince su içmediğimizde, yani dehidrasyon yaşadığımızda, kaslarımız düzgün çalışamaz, yorgunluk, kramplar, zayıflık ve hatta baş ağrısı gibi belirtilerle karşılaşabiliriz. Su, besinlerin ve oksijenin kaslara taşınmasında, Toksinlerin vücuttan atılmasında ve eklemlerimizin yağlanmasında kilit rol oynar. Susuz kalmış bir vücut. Bir çarkın yağı bitmiş gibi çalışır, her yer zorlanır ve performans düşer. Yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalabilir. Bu yüzden düzenli su içmeyi bir alışkanlık haline getirmek çok daha önemlidir. Peki ne kadar su içmelisiniz? Bu kişiden kişiye değişmekle birlikte. Genellikle günde sekiz on bardak su önerilir. Ama bunu bir anda içmek yerine gün içine yayarak yudum yudum içmek en iyisidir. Yanınızda küçük bir su şişesi taşımak, her saat başı bir bardak su içme hedefi koymak veya her yemekten önce bir bardak su içmek gibi basit stratejilerle su alımınızı artırabilirsiniz. Suyunuza limon dilimleri, salatalık veya nane yaprakları ekleyerek lezzet katabilir. Böylece daha keyifli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, susadığınızı hissettiğinizde zaten hafif dehidre olmuşsunuz demektir. Susuzluk hissi gelmeden düzenli olarak su içmek, kaslarınızın ve tüm vücudunuzun en iyi şekilde çalışmasını sağlar. Bu bahsettiğimiz alışkanlıklar birbiriyle bağlantılıdır ve bir bütünün parçasıdır. Nohutla beslenip güç antrenmanı yaparken bol su içmek kaslarınızın toparlanmasını ve büyümesini hızlandırır. Peki, tüm bu çabanın karşılığını almak için bir başka kritik faktör ne olabilir? Evet. Yeterli ve kaliteli uyku. Çoğumuz uykuyu sadece bir dinlenme hali olarak düşünürüz. Ancak vücudumuz uyku sırasında inanılmaz bir onarım ve yenilenme sürecinden geçer. Özellikle kaslarınız için uyku antrenman kadar önemlidir. Uyku sırasında vücudumuz büyüme hormonu gibi kas onarımını ve büyümesini destekleyen önemli hormonları salgılar. Eğer yeterince uyumazsanız, bu hormonların üretimi aksar ve kaslarınızın kendini onarması ve güçlenmesi yavaşlar. Kalitesiz uyku aynı zamanda ertesi gün kendinizi yorgun, halsiz ve motivasyonsuz hissetmenize neden olur. Bu da spor yapma isteğinizi azaltır ve sağlıklı beslenme kararlarınızı etkileyebilir. altmış yaş üstü kişilerde uyku düzeni bazen bozulabilir. Daha sık uyanma, uykuya dalmada güçlük gibi sorunlar yaşanabilir. Ancak bu sorunların üstesinden gelmek için yapabileceğiniz çok şey var. Öncelikle her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Hafta sonları bile. Bu, vücudunuzun biyolojik saatini düzenler. Yatak odanızın karanlık, sessiz ve serin olduğundan emin olun. Yatmadan birkaç saat önce kafein ve alkol alımını sınırlayın. Akşamları ağır yemeklerden kaçının.
Yatmadan bir saat önce telefon, tablet ve televizyon gibi mavi ışık yayan ekranlardan uzak durmak da uyku kalitenizi artırır. Sakinleştirici bir kitap okuyabilir, hafif bir meditasyon yapabilir veya ılık bir duş alabilirsiniz. Kaliteli uyku sadece kaslarınız için değil, hafızanız, ruh haliniz ve genel yaşam enerjiniz için de vazgeçilmezdir. Unutmayın, vücudunuz antrenman sırasında yıkılır, uyku sırasında onarılır ve güçlenir. Tüm bu alışkanlıklar bir bütünün parçası. Ama bir de gözden kaçan bir vitamin var ki, o da kaslarınız ve kemik sağlığınız için vazgeçilmezdir. D vitamini. Özellikle güneşli bir ülke olmamıza rağmen D vitamini eksikliği ülkemizde de çok yaygın. Yaşlandıkça cildimizin güneş ışınlarını D vitaminine dönüştürme yeteneği azalır. Ayrıca kış aylarında güneş ışığından yeterince faydalanamamamız veya güneşe çıkmaktan kaçınmamız da eksikliğe yol açabilir. D vitamini sadece kemik sağlığı için değil, aynı zamanda kas fonksiyonları ve bağışıklık sistemi için de hayati öneme sahiptir. D vitamini eksikliği, kas zayıflığına, yorgunluğa ve hatta denge sorunlarına neden olabilir. Bu da düşme riskini artırır. Yeterli D vitamini almak, kas gücünüzü korumanıza ve artırmanıza yardımcı olur. Peki D vitaminini nereden alacağız? En iyi kaynağı elbette güneştir. Her gün güvenli saatlerde, güneş kremi sürmeden on beş yirmi dakika güneşlenmek çok faydalıdır. Ancak bu her zaman mümkün olmayabilir. Somon, uskumru gibi yağlı balıklar, yumurta sarısı ve D vitamini ile zenginleştirilmiş süt ürünleri gibi gıdalar da D vitamini içerir ancak genellikle yeterli değildir. Bu durumda doktorunuzla konuşarak D vitamini takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Kan testleriyle D vitamini seviyenizi ölçtürmek ve bir uzmanın yönlendirmesiyle doğru dozu belirlemek en doğrusudur. D vitamini eksikliği, kendinizi daha yorgun hissetmenize ve kaslarınızın zayıflamasına yol açtığı için bu konuda proaktif olmak önemlidir. Güçlü kaslar, dengede kalmanız ve bağımsız bir yaşam sürmeniz için temeldir. Son olarak, tüm bu bilgileri bir araya getiren ve sağlıklı bir yaşamın temelini oluşturan son alışkanlığımız, dengeli ve çeşitli beslenme. Eze, Nohutun öneminden bahsettik. Ancak sadece nohut yemek yeterli değil. Vücudumuzun tüm besinlere ihtiyacı vardır. Tabağınızın renkli ve çeşitli olmasına özen gösterin. Her öğünde protein nohut, mercimek, balık, tavuk, yoğurt, tam tahıllar bulgur, tam buğday ekmeği, yulaf. Bol miktarda taze sebze ve meyve bulundurun. Sağlıklı yağlar da unutulmamalıdır. Zeytinyağı, avokado ve kuru yemişler gibi. Bu besinler, kaslarınızın yanı sıra kalbiniz, beyniniz ve bağışıklık sisteminiz için de gereklidir. İşlenmiş gıdalardan, aşırı şekerli ve tuzlu ürünlerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Evde yemek yapmak, yediklerinizin kontrolünü elinizde tutmanın en iyi yoludur. Unutmayın, kas inşası ve genel sağlık bir bütünün parçasıdır. Nohut gibi harika bir protein kaynağını beslenmenize eklemek, düzenli güç antrenmanları yapmak, yeterince su içmek, kaliteli uyku uyumak ve D vitamini seviyenizi kontrol etmek. Bu zincirin halkalarını oluşturur. Her bir halka diğerini güçlendirir ve sizi daha güçlü, daha enerjik ve daha bağımsız bir yaşama doğru taşır. altmış yaş ve üzeri olmak, hayatın tadını çıkarmak için en güzel dönemlerden biridir. Kendinize iyi bakarak bu dönemi dolu dolu ve sağlıklı bir şekilde yaşayabilirsiniz. Küçük adımlar atmaktan çekinmeyin. Belki bugün sadece bir bardak daha fazla su içmeye başlarsınız. Veya yarın nohutlu bir yemek hazırlarsınız. Her küçük değişiklik büyük bir fark yaratma potansiyeli taşır. Vücudunuz size verilen en değerli armağandır. Ona iyi bakmak sizin elinizde. Siz bu alışkanlıklardan hangilerini uyguluyorsunuz? Nohutun gücünü daha önce keşfetmiş miydiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Deneyimleriniz başkalarına ilham verebilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla sağlıklı yaşam içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, sağlıkla kalın.